Merhabalar arkadaşlar. on sekiz Ocak iki bin yirmi bir T Y T geometri sorularıyla birlikteyiz. Ee, şimdi ilk sorumuz açı sorusu. Açıların farklarını bize sormuş, kaç derecedir diye bunu yapalım. Ee, her bir e, üst üste duran dikdörtgen biçiminde konteynerlarımız uzunlukları ve yükseklikleri eşit, bire bir birim. Ve buradaki K L M, K M L açısını bize sormuş. O zaman bir bir olduğuna göre ikizkenar üçgen, yani kırk beş kırk beş doksan olduğunu görüyorum. Yani M açım kırk beş derece. Buraya yazalım kırk beş derece eksi. P N R açısını bulmamız lazım da P N R buradaki açı. Şöyle birleştiriyorum. Burası bir birim, burası da bir. Ve konteynerin uzunluğu da dört birimdi. O zaman burada dik üçgene baktığım zaman e, açının karşısında iki birim var. doksanın karşısında dört birim var. Gördüğünüz gibi bu da bir otuz altmış doksan üçgeni. otuzun karşısı K, doksanın karşısı iki katı diyorduk. O yüzden burada artık N açımızı da otuz derece buluyoruz ve açılarımızın arasındaki fark ise on beş derece olarak bulunuyor. Cevap B şıkkı. otuz ikinci sorumuza geldiğimizde sözel bir sorumuz var. D bir ve D iki doğruları birbirlerine verilmiş, paralel olan doğrular deniliyor. D bir, D iki birbirlerine paralelse eğer hiçbir zaman kesişmezler. Yani kesişimleri boş kümedir. Doğru. D bir, D ikiye paralel olarak gösterilir. Doğru. Düzlemde D bir ve D iki doğrularından eşit uzaklıktaki noktalar kümesi D üç ise eşit uzaklıkta dediği için bu da artık paralel olmak zorundadır. D bir, D üç paralelliği söz konusudur. Yani bütün hepsi doğru. Cevabımız E şıkkı olarak bulunur. otuz üçüncü sorumuza geldiğimiz zaman A B C eşkenar üçgeni şeklindeki kağıt B D boyunca kesiliyor ve yeşil renkli parça A B ile B C çakışacak biçimde şekil ikideki gibi yapıştırılıyor denilmiş. Şimdi baktığım zaman bir şu eşkenar olduğu için açılarımı yerleştireyim ve burasının altı olduğunu biliyorum. Ee, söylenen şu A B kenarını buraya yapıştırıyoruz. Yani şöyle uzatayım buradaki şekilde de. Burası altı ise işte burası da altı. Peki şuradaki kenarı bulmamız lazım. Çünkü buraya yapıştırılan kenar. Açılar için de şunu söyleyelim. Buradaki açıların atıyorum alfa beta olsun. Burası da alfa olacaktır. Yani gördüğünüz gibi alfa ile beta'nın toplamı altmış derece. Kesip yapıştırdığım yerde alfaydı. Demek ki buradaki açımız da yine altmış derece oluyor. Ve bize nereyi sormuş? D D üssü kaç santimdir? D D üssü yani şurası ile şurasının birleştirilmiş hali. Burası ne kadardır deniliyor. Gördüğünüz gibi burada bir eşkenarlık söz konusu. Önemli olan yer şurası. Buradaki altmışın karşısındaki kenarı bulmamız lazım. Onu da nereden buluruz? Artık kosinüs teoremini uygulayabiliriz. Çünkü iki kenar ve aradaki açı belli. Kosinüs teoremi bize ne diyordu? X kare eşittir ikinin karesi artı altının karesi eksi iki çarpı iki çarpı altı çarpı kos altmış.
Evet, düzenleyelim bunu. ikinin karesi dört, altının karesi otuz altı eksi kosinüs altmış nedir? Ee, bir bölü iki. Buradan şuradaki ikilerin bir tanesi gitsin ve eksi on iki diyelim. Ee, kaç geliyor? kırk eksi on ikiden yirmi sekiz olarak buluyorum x kareyi. O zaman x uzunluğum kök yirmi sekiz yani iki kök yedidir. Kenar uzunluğumu buldum. Burası iki kök yedi. Aynı zamanda taşıdığımız için burası da iki kök yedidir. Ve aradaki açılarımız altmış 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 olduğu için bana sorulan uzunluk da yine iki kök yedi olarak bulunur. otuz üçüncü soruyu bu şekilde yapıyoruz ve otuz dördüncü soruma geçiyorum. Burada A B A C ikizkenar üçgenimiz verilmiş. A B C açısının açıortayı ve A B kenarının kenarortayı boyunca katlayacakmış. Kağıdımızı biz de o zaman çizelim. Buranın açıortayını belirtiyorum. Burasının da kenarortayını belirttim. Peki. Şimdi ne demiş bize? Kenarortay boyunca katlayan öğrenci kağıt üzerinde oluşan çizgilerin dik olduğunu gözlemlemiş. Buralarının dik olduğunu görüyormuş. O zaman bakın şuraya D noktası diyelim. Buradaki B D C üçgeninde şunu keşfetmeniz gerekiyor. Artık açıortay ve açıortaydan inen diklik var. Değil mi? Açıortay, dik. Hatırlayın, e, e, kayı diye bir kuralımız vardı. Kayı, kenarortay, açıortay, yükseklik, ikizkenar diyorduk. Demek ki burayla burası ikizkenar olmak zorunda. Eşit üçgenlerimiz var. Buradan artık soru gayet kolay bitti. B C bölü A B ne kadardır diye sorulmuştu. Buraya K dersem eğer A B iki K olacaktır. K bölü iki K'dan cevabımız bir bölü iki A şıkkı olarak bulunur. otuz beşinci soruya geldiğimizde bir bank verilmiş. Yeni nesil güzel bir soru var karşımızda. K L uzunluğu elli birimdir deniliyor. K L uzunluğumuz elli birim. Güzel. Burası yirmiymiş yüksekliğim. Buradan dik indirdiğimiz zaman şöyle bir şey görürüz. Toplamı yirmi dörttü. on çıkarttım. Buraya on dört kaldı. E, burada özel bir üçgenim var gördüğünüz gibi on dört ve elli. Bana neyi hatırlatıyor? yedi, yirmi dört, yirmi beşin katlarını hatırlatıyor. on dört, elli. O zaman dik yüksekliğimde kırk sekiz birim olmak zorunda. Tamamı kırk sekiz ise yirmiyi de çıkartıyorum şuradaki e, demirlerden dolayı. Çıkarttığımız zaman ne geliyor buraya? yirmi sekiz kalıyor. Yani K A uzunluğu şurası yirmi sekiz birimmiş. Ve e, neyi biliyoruz biz? E, indikten sonra burasının uzunluğu da on dört birim olmak zorunda.
Bize sorulan K üssü L kaçtır? Yine diklik var. Elimizde gördüğümüz gibi artık e, zaten işler kolaylaştı. Ya burada Pisagor teoremini uygularsınız. on dört, yirmi sekiz, x deyip ya da kolay bir kuralımız vardı bizim. K iki K, K kök beş diyorduk. Yani küçüğün kök beş katı gelecek demiştik hipotenüse. O yüzden x uzunluğumuz on dört kök beş olacaktır. otuz altıncı soruya geldiğimiz zaman dikten dik inildiğini görüyorum ve açıortay olduğunu görüyoruz. O zaman hem Öklit'i kullanacağız hem de açıortayın kurallarını kullanmamız gerekecek bu soruda. Baktığımız zaman açıortayı vermiş, dikliği gösteriyor. iki tane, iki birim ve dört birim olarak verilmiş. X kaçtır diye soruluyor. Güzel. Şimdi buraya A diyorum, buraya da H diyorum. İlk başta e, Öklit'i kullanmak istiyorum. Öklit'in kuralı H kare P K demiştik. H kare P çarpı K'dan H'ın karesi eşittir. Gördüğünüz gibi ayırdığı parçalar A artı iki çarpı dört diyorum. Hatta H'ı buradan çekebilirim. E, karekök içine alıyorum. iki kök A artı iki diyorum. Evet, hatta şuradaki H silelim bunu. Buraya ne dedik? iki kök A artı iki dedik. Evet, başka ne yazabilirim? Bir de şöyle bir kuralım vardı. X'in karesi Öklit'ten gelen x'in karesi eşittir. Ayırdığı parçalar bu çarpı tamamı diyorduk, değil mi? Yani A artı iki çarpı, buradan dik indirildiği için şurayı karıştırmayın sakın H'la, A artı iki çarpı A artı altı diyorum. Evet. Şu an Öklit'in kurallarını kullandım X ve H için. Başka ne yazabilirim? Bir de dediğimiz gibi açıortay vardı. Açıortayın kuralını kullanmamız gerekiyor. Bakın onu da farklı renkte göstereceğim. Ee, şimdi şunu söylüyorum. ikiye iki A kök iki geliyorsa A'ya A kök A artı iki gelmek zorunda. Yani X uzunluğum neymiş o zaman? Aynı zamanda A kök A artı ikiymiş. Güzel. Bakın hem x karemiz var elimizde hem x var. Tek bilinmeyenimiz var. Her iki tarafın karesini alarak, yani x'in karesini alıp birbirlerine eşitleyerek buradan a değerimizi buluruz. A'dan da x değerine geçebiliriz. Evet, devam ediyorum. Hemen x'in karesini buluyorum. X kare eşittir a kare çarpı a artı iki eşittir. Tabii ki de yukarıdaki Öklit'ten bulduğumuz x kareye. Evet, burada a artı ikileri gönderiyorum, sadeleştirdim. A kare karşıya atıyorum. Eksi a eksi altı eşittir sıfır. İkinci dereceden denklem geldi. Ayıralım çarpanlarına. Eksi üç artı iki olarak ayırıyorum. Buradan a'yı ya üç ya da eksi iki olarak bulurum. Tabii ki de eksi iki bir uzunluk olamayacağına göre a değerim üçe eşittir. A'yı bulduktan sonra artık soru bitti. X değerim nedir? A kök A artı iki idi. Yerine yazalım. X eşittir üç kök beş.
Sorumuz bu şekilde tamamlanır. Güzel bir soru. Hem öklit hem de e, açıortayı kullandığımız bir soru. otuz yedinci sorumuza geliyorum. A B D C olmak üzere A B D C kenarlarının uzunluklarını vermiş. O zaman biz bu dörtgeni çizelim hemen. A B D C'ye paralel olacak. Tamam, şöyle diyorum. A B C D. D C yazalım, daha güzel olacak sanki. Evet, A B C D. Tamam. Şimdi ne demiş? A B uzunluğum dokuz birim. A D uzunluğum sekiz birim ve D C uzunluğum da dört birim sırasıyla bu şekilde verilmiş. Dörtgenimiz çiziliyor ve A B ile D C de birbirlerine paralel. Daha sonra A ile C köşeleri birleştirildiğinde altı birim olarak bulunmuş. Buna göre B C uzunluğumuz kaçtır deniliyor. Çok güzel. Bununla ilgili kurallarımız vardı. Hatırlayın. Şöyle demiştik. Paralellik olduğu zaman dokuzun altıya oranı altının dörde oranına eşitse. Bakalım ki eşit mi? dokuzun altıya oranı altının dörde oranı birbirlerine eşit. O zaman ne diyoruz? X bölü sekiz. Bunlar da birbirlerine eşit olacaktır. Oran aynı kalır. Ya da açıortaylardan gidebilirsiniz. İki üçgen arasında benzerlik kurarak da görebiliyorsunuz. X bölü sekizden kaç gelir bu? üç bölü iki. O zaman dört katı dört katı x de on iki birim olarak bulunur arkadaşlar. Geçelim otuz sekizinci sorumuza. otuz sekizinci sorumuz bir aslında üç boyutlu düşünme sorusu olarak geliyor karşımıza. Burada küpü iki birim olarak sağa ilerletmiş. Daha sonra da bir numaralı ok yönünde yuvarlatmış. Tamam. Hep yuvarlayarak ilerletiyor. Daha sonra ne söylemiş bize? Tabanına gelince duruyor. Üst yüzeyinde son durumdaki görüntü nedir diye soruluyor. Evet. Bence burada en önemli püf nokta şu. Küpün üzerindeki karşılıklı yüzeylerindeki sayıların toplamı her zaman yedidir. Yani ne demek istiyor? Mesela burada bir varsa karşısında altı var. üç varsa karşısında dört var. beş varsa karşısında iki var demek istiyor bize. Şimdi mantıken bir sefer indirdiğimiz zaman bir yukarıdayken artık bir yan tarafta olacak. Bir kere daha yuvarladığımız zaman bir sayımız aşağıda ve birin yukarısındaki altı da yukarıda. Şöyle yazıyorum. Burada bir var en altta, en üstte de altı var. Ve bunu ne yapıyoruz? Bir sefer daha yuvarlıyoruz. Bakın buradaki altı benim için çok önemli. Neden? altı üst yüzeydeyken bir kez daha yuvarladığımda yan yüzeye gelecektir. Yani yan yüzeyinde altı olan cevap doğrudur. Tabii ki de buradaki yan yüzeyde altı olan doğrudur. Cevabımız C şıkkı gelir. Buradaki bir ve altı bence en önemli e, püf noktaydı. Bunu görebilmek adına. Cevabı C olarak buluyoruz.
otuz dokuzuncu sorumuza geldik. otuz dokuzuncu sorumuzda e, paralel kenarımızı kendimizin çizmesi gerekli. Çizelim bakalım. Şuraya çiziyorum. Bir A B C'de paralel kenarımız var. Evet. Daha sonra ne denilmiş? A B üzerinde bir E noktası alınıyor. A B üzerindeki bir E noktası alınıyor. E C D E'ye dik olacak. E C birleştirelim. Daha sonra bir de D E birbirine dik. Güzel. Başka ne söylenmiş? A D C açısının açıortayı D E'dir. Burası da açıortaymış. Tamamdır. Alfaya alfa diyorum. E, paralel kenarda karşılıklı açılar eşit olduğu için köşelerde. Burası iki alfa ise burası da iki alfadır. E, ve başka ne söyleyebilirim? Burası yüz seksen eksi iki alfadır. Açılardan ilerleyeceğim. Daha sonra kenarlara bakarız. E, şuradaki üçgene bakıyorum. yüz seksen eksi iki alfa. Alfa buraya kaç kalır o zaman? Buraya da alfa kalır. Yani gördüğünüz gibi şurası ikizkenar üçgenmiş. Devam ediyorum. doksan alfa. Buraya kaç kaldı? doksan eksi alfa. Aynı şekilde buradaki üçgenin iç açıları toplamından dolayı buraya da doksan eksi alfa kalacaktır. Yani burası da o zaman ikizkenar geliyor. Artık soru bitti diye düşünüyorum ve bakıyorum. B C beş santim demiş zaten bize. B C beş ise artık buralarda beşer santim olmak zorunda. Bize nereyi sormuş? E B ne kadardır? E B de beş santimdir. Direkt açılardan üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece oluşundan yapılan bir soru. Evet, son sorumuza geliyoruz. Son sorumuzda güzel bir soru sormuşlar. Ee, katlamalı bir sorumuz. Katladıktan sonra oluşan e, alanların birbirlerine oranını vererek ilerleyen bir soru. Evet, şimdi bakalım çift katlı pembe bölgenin alanı tek katlı sarı bölgenin alanına eşit oluyor. Şekil ikide. O zaman ben diyorum ki bunun kenarları iki A ve iki A olsun. Çünkü zaten köşegen eşit bölmeli. Aynı şekilde burası da iki A ve iki A olsun. O zaman bunun alanı ne olacaktır? iki A ile iki A'yı çarparsam eğer e, bir de bölü iki, iki A kare geliyor burası. Burası da aynı şekilde iki A kare geliyor. Ve buradaki pembe alan e, sarı bölgenin alanına eşit oluyormuş. O zaman burası da dört A kare olacaktır. Bakın zaten bir uzun kenarım dört A ise artık kısa kenarım da A olarak buldum. Güzel. Kenarlarımı buldum. Kenarlarım nedir? Şuraya yazayım. üç A ve dört A.
Şimdi diğer taraftan katlıyorum. Burası artık üç A bölü iki. Burası da üç A bölü iki. E, kesirlerle uğraşmak istemiyorsanız eğer iki katında alabilirsiniz bu sayıları. Yine oran değişmeyecektir. Aynı şekilde bulunur. Buradaki yüksekliğim de yine üç A bölü iki. Alanlarını bulmak istiyorum. Ee, ve şuradaki sarı bölgenin de alanını bulmak istediğim için şurada hemen dört A eksi üç A bölü iki yapalım. Bir kenarını bulalım. Kaç gelir buradan? sekizden üç çıktı. beş A bölü iki geliyor. Burası da üç A. Peki. Çift katlı bölgenin alanının tek katlı bölgenin alanına oranı kaçtır? Çift katlı bölgenin alanı burası üç A. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden dokuz A kare bölü dört olarak geliyor. Pembe bölge. Evet, sarı bölgenin alanı da dikdörtgen. Kenarlarını bulduk. Bir yeri üç A, diğer tarafı da beş A bölü iki. Bunları çarparsak on beş A kare bölü iki olarak geliyor ve oranını sormuş. O zaman üstteki aynen dursun. Alttakini ters çevirip çarpalım ve sorudaki oran bulunsun. Şuradan da bir iki gelir. Sadeleştirelim. Tekrar üçe bölüyorum üç. üçe bölüyorum beş ve cevabımı üç bölü on olarak buluyorum. Cevabımız B şıkkıdır. Evet, geometri sorularımız da bu şekilde bitmiş oldu. Umarım güzel geçmiştir sınavınız. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.